Oğlum.
Oğlum bu tablet benim komutlarıma uymuyor. Çık diyorum çıkmıyor ya. Uymuyor.
<laughs>
Dokunuyorum. Olmuyor.
Kanka. Free Fire niye indiriyor oğlum PUBG varken?
Ha?
Free Fire niye indiriyorsun ki PUBG varken?
Bilmiyorum. Gel. Sevme kabul et. Başladım oyuna. Ha, video açma bence.
Tamam. Sen malsın.
Ha?
Sen malsın.
Kanka lütfen ben alayım Tahir'i. Kanka senle ne zaman oynadık var ya 3 eldir sen Direct alıyorsun ya.
Kanka. Ben videodaydım.
Hı. Tamam.
30 bir dakikadır <laughs> videodayım ya.
Aa,
Senin konuşmalarını falan şey yapıyorum. Dur. Dur. Hi YouTube man, ne yapıyorsunuz? Cinavardan çaldım çaktırma.
Kanka öbür maç Direct'lerde bu arada unuttum unuttum yapma. Bizim ne zaman oynasak 3 eldir üst üste Direct alıyor.
Öyle mi olmuş?
Evet. Ömer ben ya da ortaya gidiyorum, ortada adam az oluyor. Gelenleri de öldürüyorum, ortadan gidiyorum ben. Öyle kazanıyorum. Tek başıma 1 milyonla kazanıyorum onu. Tek başıma 1 milyonla.
Ha biz de 2v2 atıyoruz burada. <laughs> Hayat ne güzel. İlk kanı aldım. Gel lan buraya kırmızı çoklu. <laughs>
Oğlum ne? Kanka ben Marcus'la oynayamıyorum.
Kanka bu adam kırmızı şortlu. Gel buraya.
Kanka ben Marcus'la oynayamıyorum.
Gel lan buraya kırmızı şortlu. Abi. Abi ya korkak kaçtı. Sonra arkadaşı geldi bak bak. Ya bunun canı bir yapacağım. O kaçan gelecek. Biliyorum abi ya. Aa gelmedi hayret. Hayret gelmedi.
Ha?
Ha, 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 ha.
Ortaya yardım edeyim mi?
Ya oğlum ya. Oğlum ben Martis'le oynayamıyorum. Sevmedim. Hayır.
Ulan sen benim arkadaşıma iş mi koyuyorsun lan?
Ya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Sen kimin arkadaşına iş koyuyorsun lan? Gel gel gel.
Kanka acil yardıma gel.
Mucuk mucuk.
Öleceğim Ömer, acil.
Kanka ben şu an savaştayım. Ben nasıl geleyim? Savaşıyorum şu an.
Onu, ha, onu alırsın. Tamam. Ya.
Aldım, dur geliyorum. Giderken bir anda milyonlardan seviye alayım çaktırma.
Adam gitti ki.
Gitti mi adam?
Adam gitti. Ama kanka sen yine de gel bence.
Ha, dur dur, benim buraya bana ihtiyaçları var burada oğlum. Bir kişi iki kişi sıkıştırıyorlar. O yüzden burada bana ihtiyaç var. Bam. Gel gel.
Ya.
Bam.
Hayır. Hayır öleceğim. Hayır.
Geliyorum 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 geliyorum.
Canım yok bu arada. Minyona bile ölebilirim şu an.
Geldim geldim.
Minyona bile %100 ölürüm.
Geldim geldim dur. Oradaki iki kişiyi öldürdüm, ben sana geldim bekle. <laughs> Koruyacağım seni.
Adam geldi.
Lan arkadan gelmiş. Gel. Gel gel. Gel.
<laughs> Kaçıyor. Kanka hep kaçıyorlar ki.
Vallahi. Bıktım artık bu kaçma.
Kanka çabuk sola git, sola git. Solda adam tek kaldı.
Kanka solu tek bırak. Kanka solu yediler dur.
Ha, sen sola git, benim ultim multim var, benim canım da var, git git.
Benim bütün, bütün ultim var kanka. O solu var ya, yiyeceğim.
Bende de hepsi var.
Kanka sol beni yedi. Abi canım azdı. Sol beni yedi.
Aa. Hayır ya. İşte uzaktan oynuyorsun ama neden? Sana bir sormak ananı avradı.
<laughs> Ananı arvadını de ona. Arvadı o.
Arvadı.
Heh. Heh. Doğrusunu söyleyebildim. Hani YouTube'dayım ya. Arvadını demen lazım.
Ömer, namaz kılıp çıkıyoruz. Ezan okunuyor şu anda.
Tamam. Kanka. Babam namazını kılınca geliyormuşuz. Ezan okunuyormuş.
Hı.
Aa!
Ne oldu lan?
Arkadan gelmesene. Kafa.
<laughs> God kafalı. <laughs>
Gel lan buraya.
Boom.
Seni almam lazım. Ya abi canı sıfır bu arada ya.
Gördüm. Haritadan baktım. Canı yoktu.
Kanka bize gelince video çeker miyiz yine?
Evet. Hem orada daha fazla sesin gelir.
Aha. Ama ben bir tane bizim çektiğimiz videoyu izledim. Oğlum sesim çok kötü geliyor bu arada.
Evet kanka, telefondan bir yandan telefondan konuştuğumuz için sesin bayağı az geliyor.
Çok kötü geliyor.
Bam bam. Bam. Abi canı yok ya. Gel lan. Hayır. Tamam.
Ya öleceğim ki. Ne?
Geldim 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 geldim.
Kaçmasana kardeş. Lan oğlum kanka canı sıfır. Sıfır.
Kanka tam geliyordum, ışınlandı kanka, ben bir şey yapamam. Benim şu anda sola yardım, solda benim yardımıma ihtiyacı olanlar var. Sola gittim. Hop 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 hop. Birini öldürdüm, birini öldürdüm. Diğeri kaldı.
Bakayım lan. Kanka senin nasıl 9 kilin var lan?
Öyle. Bam bam bam.
Böyle. <laughs>
Öyle.
Böyle böyle şöyle.
Bam.
Heh. Gel buraya.
Hayır.
Gel yiyorsa gelsene.
Oğlum.
Gelmiyor mu?
Ya kanka bak, ultimi attım.
Geliyor mu?
Oyun ultimi minyona attı ya.
Anne. Ömer buraya gelebilir mi?
Ne?
Geliyor. Gelecek mi? Ne oldu?
Kanka bak. Bak tam ultimi attım. Ultim minyona gitti. Delireceğim ya. Ultim minyona gitmeseydi o adam ölmüştü. Kanka senin 2 kill'in 3 ölümün varmış. Benim 9 gidip 2 ölümüm var.
Sen nerede öldün ki oğlum?
Kanka ben bir kere ortada kuleye öldüm.
Ya gelme. Neden geliyorsun?
İkincisinde de şimdi öldüm. Canım yoktu o yüzden.
Ya gelsene. Kanka canı sıfırdı.
Ay.
Kanka bak bir canıma bak. Bir canıma bak.
Evet. Gördüm.
Bak canım bundan. Ay bak böyle. Bu böyle Full canlı adamı öldürdüm vardı ya.
Ya canı yok.
Öleceğim. Hayır, kule vurdu bir tane.
Ya hayır. Kaçtı.
Lord mu?
Lord doğdu. Lord doğdu. Kanka benim ışınlanmam lazım.
Ben Lord'un yanındayım ben.
Canım az, Lord'u öldürürüm yoksa.
Lord'u kesiyorlarken ben gideceğim yanlarına. Lord doğdu ya.
Kanka taktik o ya. Taktik o.
Aynen kanka.
Kanka bak bize kilden de avantaj oluyor. Çünkü hem Lord onların canını azaltıyor, hem de Lord'un canı azalıyor. Hop hop tak. Hepsini birden alt etmiş oluyoruz.
Yani.
Bom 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 bom. Kanka saniyede bir birlik attırıyorum. 11 kilim olması normal.
Kanka Lord'a dalmıyorlar ya.
Aynı bizim yaptığımızı yapmaya çalışıyorlar herhalde. Onlar sadece biz akıllı değiliz. Onlar şey diyor, tek çare dalalım falan diyorlarmış. <laughs> Sonra hemen gidiyor kesiyormuşuz orada. <laughs> Bom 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 bom.
Kule yaptık.
Ben de adamı yıktım.
Kanka bak ben ne dedim? Ortaya bak, ortaya bak. Bir tane kule var sadece.
Kanka ben de adamı yıktım. Güzel. Benim de burada sadece 2 tane kule var. Çünkü buraya fazla kişi geliyorlar abi. Bam.
Oğlum. Kanka ben bu maç çok ama çok kötü oynadım.
Ya bebe.
Kanka 5 ölüm 4 2. Bu kadar kötü bir maçım olmadı.
Ha o sırada ilk maç.
Bu kadar maç.
Aa! Uy. Yes. Yes.
Kanka sen ne? Kanka hile misin ya?
Kanka bak.
Oğlum Lord'ayla sapasağlam duruyor yerinde.
Hiç iyisi dalmıyorlar ki orada. Dalsalar. Bu sefer sağlam ama mada sağlam.
Mandal sal.
Manalsam. Yok manav.
Aa dalıyorlar.
Aa, dalıyorlar dalıyorlar. Kanka sen git oradan, sen git oradan. Tam canlarını azaltsın.
Oha.
Kanka hepsi dalıyor, hepsi dalıyor.
Beni görmüyorlar. Bana bak, bana bak.
Kanka Lord'un canı azaldı biraz. Biraz azaldı ama şu anda hemen dalmayın. Ama adamların canı çok azaldı. Pop. Ben birisini öldürdüm.
Dalıyorum kanka.
Dal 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 dal. Dal kanka dal. Bizim adamlar şu anda Lord'a dalıyor. Biz de adamlara dalalım.
Hallediyorum.
Bak.
Adamları hallediyorum.
Tamam tamam tamam. Koş koş. Abi ya canı fullledim.
Ya canı doldu. Saklanın da canı doldu.
Oo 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 oo.
Saklanın saklanın. Canı doldu.
Dur buraya doğru bir tane adam geldi Lord'u kesmek için. Allah. Ha bizim kule yıkılıyor kanka. Miyolar kuleye alt ediyor kanka. Biz burada oyalanalım. Tamam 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 tamam. Güzel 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 güzel.
Ömer çok iyi.
Oh! <laughs> Gel hadi.
Ömer.
1, 1, 2, 3 dal.
Bak.
Yes.
Hadi. Koş koş koş. Lord'a da.
Lord'a Lord'a Lord'a. Tamam öldü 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 o.
Tamam. Lord gitti. Lord
Yes. Helal. Ha, bu maç kötü oynadım diyordun.
Ne oluyor?
9 kill yaptın.
Kanka adamlar hepsi öldü. Hepsi öldü.
Hepsini sen öldürdün. Helal.
Oğlum basın basın kulelere basın. Kulelere basın kanka.
Ben öldüm. Ha ben öldüm. Ortadan gidiyor Lord. Ortadan gideceğim ben de.
Ortadan gidin. Siz, ben adamlarla uğraşıyorum. İki kişi bana dalıyorlar. Uğraşıyorum ben adamlarla.
Boş ver boş ver öl. Ama maçı kazanalım işte. Ölünce bir şey olmaz. Maçı kazanmamız lazım. Güzel. Güzel, milyonlar yıktı kuleyi. Milyonlar kuleyi yıktı bir tane.
Kanka Lord keşke adamlara.
Oh, oh, oh.
Kanka Lord'u öldürüyorlar ya.
Boş ver. Aday boş verme.
Lord'a nişan aldı.
Oo, oo. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Geldiğime pişman oldum.
Adamların kulelerine koş.
Adamların kulelerine koş.
Aha! Kanka, adamların dikkatini kendime çektim.
Saldır.
Kanka, benim taktiği görmen lazım. Ne oldu söyleyeyim bak. Adamlar Lord'u öldürmeye çalışıyordu. Ben adamların yanına gittim. Dikkatlerini çektim. Bana doğru koştular. Lord da o sırada kuleyi yıktı. MVP.
Ben de ikinci kan 14 kill çıktı.
İyi yaptım ya.
Gel gel hadi. Gel de ben de ayrı alacağım ama hadi.
Tamam. <laughs> Kanka, millet bir arkadaş ekliyor. Kapatayım mı, geri takip edeyim mi? Kapat. <laughs> Maça girdik.
Kanka baksana. Bizim sadece bir tanesi Türk değil. Onu karşı takıma verin, bir tane Türk verin bize.
Vallahi ya.
Ya bir tane Türk versenize kardeşim.
Bana Türk verin, Türk.
Türk verin bize Türk. Ya oğlum baksana.
Ha? Kanka, bir tane Türkiye'li basmadı ya. Ama Türkiye'li olduğu için bir şey diyemem.
Kanka benim Zahir'de kostümüm de var ya.
Lo ne kostümü o lo?
Çukur yiçeni. Pardon. Çukur çiyanı.
<laughs>
Çukur çiyanı.
Çukurun
Kanka ben en sağdan gidiyorum.
Çukurun yanının amına.
Kanka ikimiz de aynı yerden gidiyoruz bak.
Ormana gitmek isterdim. Kanka, sen ormana gitsene bak.
Kanka ama benim yerim en sağ.
Kanka, orman da en sağ ama oradan ormanı seçmen lazımdı bir yerden. Ne? Ne giyinmesi la? Gidiyor muyuz? Kanka, babam namazını bitiriyormuş, benim giyinmem lazımmış.
Giyin hadi giyin. Çabuk giyin. Kanka bu arada sen gelince ben alacağım dairesi, videoyu da kapat. Hadi bay bay.
Tamam.
Kapat dedim bak. Kapat.
Hadi bay bay. Arkadaşlar, görüşürüz.